Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir videoda sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone ol ve bu yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza yakışıklı oyuncu Burak Özçivit'in yeni görüntüsünü sizler için videomuza düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın